Muhteşem bir vlogdan merhaba diyorum arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz işte, bugün hava çok güneşli. Böyle dışarı çıkasım var. Bugün cuma arkadaşlar. Tatilin son cuması. Pazardan sonra canlı dersler başlayacak. Neyse şimdi güzel bir sporla böyle enerjimizle başlayalım.
Benim birazcık enerjim düştü bu yüzden.
Neyse enerjimizi yükseltelim. Tatilden yeni çıktım ben de çok kötüyüm. Evet arkadaşlar, yanlış anlamayın, yüz şeyi yapmayacağız. Esneme hareketleri yapacağız biraz çünkü. Gerçekten üzgünüm arkadaşlar bu arada. Şaka maka dokuzuncu sınıfın ikinci dönemine başlayacağım ve yani hiç gitmedim okula doğru düzgün. Sadece öyle dediğim gibi işte kayıt yaptırma işlemlerine falan. İnsana bir değişik geliyor. Okulu özlüyorum ya.
Ya okulu özlüyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi derslere geçmemiz lazım.
Saat on çeyrek geçiyor. Ben tam onda vlog başladım, vlog başlamıştım. Artık konuşmam da biraz kaydı. Neyse şurada bir şey mi var? Bir şey yok. Şurada bir iz vardı. İşte böyle yani derse geçeceğiz. Ne
Çalışabiliyorum şimdi. Şimdi matematik çalışmak istiyorum şimdi. Hadi gelin o zaman matematik yapalım.
Ee, şu çalışma masasını ufak bir şöyle bir ben bir toplasam diye düşünmek istiyorum. Düşünüyorum da. Mesela şu gereksiz, aman gereksiz diyorum. Yani şu anda çalışmayacağım kitapları koyacağım. Bu fizikmiş mesela. Fiziğe bugün çalışırız herhalde. Ya da çalışmaya da bilirim, bilmiyorum. Coğrafya var. Coğrafyaya bugün kesin bir çalışırım. Ay hadi geçelim arkadaşlar, nefesim şey oldu. <laughs> Ay. İşte tek yaptığım şey, hani temin düzenleyeceğim dedim ya, işte tek yaptığım şey şuradaki <laughs> kitapları alıp aşağıya koymak oldu. Yani benim düzenim bu. Şu an çok okeyim. Şurada da bir tane fosforlu kalemim var. Bakın bunu da görün yani, çok önemli bir şey bu da, burada bunun olması yani sizin hayatınızı değiştirebilir. <laughs> Neyse şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. O zaman niye durdum ki ben? Neyse içimden molayı vermek geldi. Ondan böyle konuşasım geldi. Her şeyim gelmiş. Arkadaşlar süper bir hava var, görüyorsunuz ki yağmurlu dedilerdi ama hava çok güzel şu anda yani bakın. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Neyse hadi geçelim. Dersi yapıyordum, böyle havayı görünce bakmak istedim camda. Gören masum Ecem gibi hissettim kendimi şu anda arkadaşlar. Neyse şöyle devam edelim. Biraz da bu açıdan çekeyim. Değişik bir açı böyle benim oturduğum, benim gözümden görün masayı. Benim gözümden hayatı görün be arkadaşlar.
Çok da. Neyse geçtik, şu an hala bir sorular sorular bitmedi ben hala. Neyse yarım saatlik bir videonun yirmi sekiz dakika, yirmi sekizinci dakikasında iki dakika kaldı, onu da tamamlayayım hadi.
Üstüme böyle çok pembiş, çok sevdiğim bir yeni aldığımız şey giydim ama şurası çok kötü olmuş. Burada durmayayım. Neyse işte şöyle böyle bir oda turu çektim. Güzel bir oda turu videosu çektim. Bunu da o videoya da on dört Şubat günü yüklerim. Bu, bunu ne zaman yüklerim bilemiyorum. Çünkü bundan önce daha yüklenecek bir sürü güzel videom var. Evet, devam ediyoruz bugüne. Birazdan da dışarı çıkacağız. O zaman çok eğleneceğim. Çok. Şimdi nasıl giyindiğimi göstereceğim. Bu yeni gösterdiğim hepsini. Aa, bunu göstermedim. Oda turunda gösterdim. Şimdi çıkıyoruz işte, maske garip bir açıya geçti. Neyse. Böyle pembiş pembiş giyindik. Hadi gidelim bakalım gezmeye. Arkadaşlar şimdi dışarıya çıktık. İşte gezmeye, mağazalara bakınacağız öyle. Tabii her mağazaya bakmayız. Böyle dışarıda hava çok güzel gördüğünüz gibi, fakat bir su, havanın bir soğuğu var yani. Böyle işte. Arkadaşlar şimdi bir milyoncudayız. Bir milyoncuyu gezmek çok eğlenceli gerçekten. Her an her şeyden böyle alakasız bir şey çıkıyor. Şimdi sizlere de çekmeye çalışıyorum. Yani tabak çanak çekiyorum, kusura bakmayın. Yani burada başka ürün bulamıyorum. Böyle şeyler, kahve makineleri falan var. Bir milyoncu işte arkadaşlar. Daha da içe gelelim, hadi gezelim bakalım. Bakın da böyle böyle şeyler var. Kesme tahtası. Lan kesme tahtası değilmiş. Evet arkadaşlar.
Daha iyi değil mi? Böyle gidelim daha iyi.
Hı hı. Şimdi böyle bu aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar.
Böyle gözüküyor.
A yüz bir turu yaparız herhalde. Çok değişik bir aktivite olacak A yüz bir turu. Neyse işte böyle araba sesleri falan geliyor. Umarım çok gelmiyordur.
İnşallah ben
Neyse şimdi bir yere takılmıyor. Arkadaşlar sizleri A yüz bir'den selamlıyorum. Burada abur cubur reyonu var. O yüzden geçiyorum. Abur cubur yemiyoruz arkadaşlar. Dişimizi sıkıyoruz ama biraz bağırarak konuşmuşum galiba. Bakıyorlardı çünkü. Neyse onlar da abur cubur yemez herhalde diye düşünüyorum. İşte böyle arkadaşlar. Bakın şunları falan yemeyebilirsiniz birazcık. Bakın şöyle. Sağlıklı beslenmek istiyorsanız çerezlerin çiğ yolundan, çiğ olanlarından yiyin diyorum. Mesela yani şu soslu şeylerden falan biraz yemeyin. Bence mesela kavrulmuş da yemeyin. Çiğ alın direkt. Çiğ hem daha sağlıklı hem de yani daha az yağ verir vücudunuza. Evet, hala geliyorlar. Bilmiyorum. Bence alma ondan ya. Arkadaşlar annem bana şundan şundan alayım mı diyor. Hepsi de zararlı olduğu için ben de hayır diyorum. Bu diyalogumuz böyle geçiyor yani. Annem beni diyeti bozdurmaya çalışıyor. Gerçi ben diyette değilim. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum diyelim. Neyse.
Biraz da buzluklara bakalım diyorum. Buzlukta böyle peynir falan var. Peynirleri de arkadaşlar en sağlıklısını bence mandıralardan da alabilirsiniz. Gerçi burada da sağlıklı ürün seçebilirsiniz diye düşünüyorum. İşte burası da çıkışa doğru gidiyor. Yine A yüz bir turu. Aa, burada dondurmalar var. Bunları da bırakıyoruz arkadaşlar. Bu yaz kesinlikle dondurma yemek istemiyorum ben. Yazın yemeyip kışın yiyormuşum dondurmaları arkadaşlar. Ne kadar troll olurdu, komik olurdu. Neyse. Aa bakın. Yine çok güzel. Arkadaşlar burada hazır yemekler de var, böyle şu garnitürler. Bunlar sağlıklı mı bilemiyorum. Ama alabilirsiniz yani. Arkadaşlar hele şükür çıkıyoruz şimdi A yüz birden. Annem baka kaldı fakat ben çıkıyorum. İnşallah o da arkamdan gelir diye düşünüyorum. Neyse geçelim. Arkadaşlar şoktayız. Şoka girdik. Wow. <laughs> Bu şakamın çok komik. Böyle bakın raflara. Ay raflarda da bir şey yok sandım. Ha tabii boşluğu gösteriyorum. Neyse işte burada bakıyoruz böyle şoka da market turları falan filan. Tur değil yani, alacaklarımızı alıyoruz. Öyle işte şurada değişik bir şey gördüm. O ne be? Arkadaşlar yaklaştırdım. Şöyle krapfen diyor. Bunu deneyebilirsiniz. Değişik bir şeymiş. Tabii ki de ben denemiyorum. Burada şöyle smoothie'ler falan var. Şu smoothie'ler nasıl acaba? Bir gün denemek istiyorum. Bir gün ama. O da bugün değil yani. <laughs> Neyse. Böyle işte burada yine dondurmalar var. Kıştayız ama yaz olmasına rağmen de yani yaz olsa bile dondurmalar zararlı diye düşünüyorum. Ben yememeyi düşünüyorum. Ne çok şey düşünüyor bu Ecem. Acaba biz şoktan muz alacağız arkadaşlar şimdi. Anam burada herkes. Kalabalık olmuş arkadaşlar. Annemi göremedim. Evet şöyle. Şimdi normal caddeyi geziyoruz. Yani marketlerden çıktık ama yine bir markete uğrayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü bu gideceğimiz rotasyonda da market mevcut. Böyle işte. Daha ne, nereye gösterebilirim başka diye düşünüyorum. Düşünmüyorum artık neyse. Ay biraz karardı mı? Burası rüzgarlı gibi duruyor ama öyle bir rüzgar yok yani. Böyle caddedeyiz işte. Arkadaşlar A yüz birden çıkıp A yüz bire girdik. Çok mantıklı geziyoruz yani. Şöyle bir çiğ badem aldım. Başka da bir şey alamıyorum. Hmm, neyse.
Arkadaşlar şunun şu kabı çok değişik değil mi ya? Bakın. Portakal revani. Bu kabak tatlısıymış. Bu da ne tatlısı? Gerçi ben bunlara öylesine bakıyorum şu anda. Kesinlikle almayacağım. Şöyle peynirler burada da var yine. Zencefil var. Zencefil de sağlıklı diyorlar. Alabilirsiniz. Hazır brokoli var pakette. Ay ağzım sulandı arkadaşlar. Selam arkadaşlar, şu an eve geldik. Saatimiz beşe geliyor yani artık ben ne kadar çalışıyorum bilemiyorum. Bugün fazla bir çalışma yapmadım çünkü bugün böyle ne bileyim ya işte. Ama yine de çalıştım yani, tekrar ettim ki daha da edeceğim. Siz de göreceksiniz. Hadi geçelim o halde. Dur biraz şuraya zoomlayayım. Bugün tek yapacağım şey şu Supara Problemler <laughs> kitabından yani soru çözmek olacak. Çözebilirsem bu da yani. Aslında çoğunu bunların çözemiyorum. Çünkü sorular benim seviyeme göre bayağı zor geliyor problemler. Zaten problem deyince benim kafamda bir problem olan, neyse hadi geçelim birazcık çözelim bakalım. Saatimiz altı buçuğa geliyor.